Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed. Elhamdülillah, elhamdülillah. sahih Buhari, Cihat ve Siyer kitabı 2940 numaralı hadis. Elhamdülillah, elhamdülillah. Ravi Abdullah İbni Abbas. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kayser'e Bizans devlet başkanına Hristiyan dünyanın lideri ve Batı Roma'dan ayrılıp Doğu Roma diye Bizans olarak devletini devam ettiren bir ülkenin başkanı. Ona peygamber Hz. bir mektup yazdı. Onu İslam'a davet etti. Bu mektubu Zihyetül Kelbi ile gönderdi ve ona şu talimatı verdi. Mektubu Busra kralına vereceksin. Busra Şam diyarında, Filistin topraklarında bir yer. Ve o da Kayser'e ulaştıracak. Kayser İran ordusuna karşı zafer kazanınca Allah'ın kendisine verdiği bu zaferi kutlamak amacıyla Humus'tan Kudüs'e doğru yürüdü. Humus'taydı. Sonra Kudüs'e geldi. Resulullah'ın mektubu Kayser'e ulaştırıldı. Bizans devlet başkanı, Hristiyan dünyanın reisine. Kayseri'de mektubu okuduktan sonra yanındakilere şu emri verdi. Bize onun kabilesinden birisini bulun, getirin ve araştıralım, bakalım. Bu Allah'ın elçisi kimmiş? Kimmiş diyor. Yani bilelim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kim? Bize bir mektup yazdı. Yani dünyanın bir numaralı iki tane devletinin başkanı ve kimsenin değer vermediği bir bölgeden, bir coğrafyadan, yani çöllerin ortasında Mekke, Medine gibi onlara göre küçük bir şehirden bir mektup gelir ve gel teslim ol der. Bu neyin nesi? Bir bakalım der ve bir adamı ister Heraklius. Şimdi o adam getirilecek ve biz de onunla o adam arasındaki konuşmaya şahit olacağız. Allah'ın izniyle ve neler öğreneceğiz neler hamd ederiz Allah'a. 2941 numaralı hadis. Sahih-i Buhari ana başlık Abdullah İbni Abbas Cihad ve Siyer kitabı. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Heraklius'a mektubuyla ilgili ayrıntılı bir bilgi. Heraklius'un tavrı davranışı ve değerlendirmeleri. Ebu Sufyan şunları anlatır. Ebu Sufyan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la birkaç ay önce Hudeybiye'de anlaşma yapan Mekkelilerin reisi, Uhud'da Mekkelilerin, Kureyş kafirlerinin reisi, Hendek'te reis ve hala Müslüman değil bu olay yaşadığında ve işte o anlatıyor olayı ve biz de dinleyeceğiz Abdullah İbni Abbas'tan Ebu Suyan'dan dinleyip aktardığı bu sözleri. Peygamber aleyhisselamın Kureyş kafirleri ile Hudeybiye antlaşmasını imzaladığı süre içinde, Şam'a ticaret için giden bir kureş kervanında bulunuyordum diyor Ebu Süfyan. Kayser'in adamları bizi Şam'da buldular. Beni ve arkadaşlarımı alıp götürdüler. Bu şekilde İliya'ya yani Kudüs'e vardık. Ve Kayser'in huzuruna çıktık. Kayser tekrar ediyorum Bizans devlet başkanı. En o günkü dünyanın en güçlü devletlerinden birinin devlet başkanı. Kayser'in başında bir taç vardı ve kraliyet makamına, devlet başkanlığı makamında duruyordu. Yanında Rumların ileri gelenleri de vardı. Kayser tercümanına şöyle dedi. Sor bakalım, peygamberim diyen bu adama işlerinden hangisi soy olarak daha yakınmış? Bu soruya ona soy olarak en yakın benim diye cevap verdim. Bana aranızdaki akrabalık ilişkisinin derecesi nedir diye sordu. Ben de amcamın oğlu olduğunu söyledim. Evet, o Ümeyye oğullarından, o Abdülmüttalip oğullarından amca çocuklarım. O zaman aramızda benden başka Abdümenaf oğullarından birisi de yoktu. Kayser beni kastederek onu bana yaklaştırın dedi. Daha sonra da arkadaşlarımın arkamda durmalarını emretti. Dedi ki, ardından tercümanla bu arkadaşlarına söyle, ben peygamberlik iddiasında bulunan zat hakkında, yani Muhammed Azizem hakkında, bu adama bazı şeyler soracağım. Bana yalan söylerse onu yalanlasınlar ve müdahale etsinler. Bu adam yalan söyledi desinler. Ebu Sufyan dedi ki vallahi arkadaşlarımın yalan söylediğimi etrafa yayarlar diye utanmasaydım o gün bana soru sorulduğu zaman onun peygamberin hakkında yalan söylerdim. Yani bir şeyler söylerdim. Fakat yalan söylediğimi etrafa yayarlar diye utandığım için her soruya doğru cevap verdim her soruya doğru cevap verdim. Tercümanın aracılık yaptığı bu görüşmede Kayser ile aramızda şu konuşma gerçekleşti. Şimdi Kayser soruyor, Ebu Sufyan cevap veriyor. Ve diğerleri Kayser'in adamları ve Ebu Sufyan arkadaşları da dinliyor. Bu adamın soyu nasıldır? Soyunu nasıl bilirsiniz? O gerçekten çok asil bir soya sahiptir. İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail Aleyhisselam'ın nesli abi. İçinizden daha önce peygamberlik iddiasında bulunan kimse var mıydı? Hayır, yoktu. Kendisinin peygamberliği, peygamber olduğunu söylemeden önce onun yalanını hiç gördünüz mü? Duydunuz mu? Hayır. Atalar arasında bir melik, bir hükümdar var mıydı? Kral? Hayır. Ona uyanlar halkın önde gelenleri mi yoksa güçsüz ve zayıf kimseler mi? Ona uyanlar güçsüz ve zayıf kimselerdir. Ona uyanların sayısı gün geçtikçe artıyor mu, eksiliyor mu? Her geçen gün sayıları artıyor. Onun dinine girdikten sonra beğenmeyip dininden dönen var mı? Hayır, yok. Hiç antlaşmaları bozar mı? Yani verdiği sözden geçer mi? Hayır, bozmaz. Ancak biz şimdi onunla bir süreliğine ateşkes yap yani Hudeybiye. Bu süre içinde ne yapacağını bilmiyoruz. Fakat anlaşmasına sadık kalmayacağından endişeleniyoruz. Ebu Sufyan diyor ki sözün burasında peygamberi kötülemek adına araya katacak bundan başka bir söz bulamadım. Adam öyle ciddi sorular, öyle net sorular sordu ki diyor hiçbir şey diyemedim. Sadece burada bir fırsat buldum. Bir anlaşma yaptık herhalde bu anlaşmaya sadık kalmayacak dedim diyor ki Burada da ben inanmıyordum zaten bu sözüm ediyor sanki. Onunla hiç savaş yaptınız mı? Veya o sizinle savaştı mı? Evet savaştık. Bu savaşlar nasıl sonuçlandı? Karşılıklı bazen onlar yendi, bazen biz. İşte Bedir Uhud. Size neyi emrediyor? Bize yalnızca Allah'a kulluk edin. Allah'a tapının. Ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Çirk koşmayın. Onu bütünüyle hayata hakim, Rabb ile kabul edin. Atalarınızın inanıp söyledikleri şeyleri terk edin. Biz babalarımızdan, atalarımızdan böyle gördük. Lat, uzza, menat. İşte şu din, bu din, Yahudilik, Bunu terk edin diyor. Namazı, doğruluğu, iffeti, namazı, doğruluğu, iffeti, sözümüzde durmayı, emanete ihanet etmemeyi emrediyor ve akraba ile ilişkiyi sıkı tutmayı emrediyor. Yalnız Allah'a tapınmak, ona hiçbir şey ortak koşmamak, Namaz, doğruluk, iffet, haya, namus, şeref, yani bütünüyle kelime neyse, sözde durma, emanete ihanet etmeme ve sılay akrabalık bağlarını sıkı tutmayı emrediyor. Bunun üzerine Heraklius tercümanına dedi ki, ona söyle, yani Ebu Sufyan'a. Aynı zamanda Ebu Sufyan'a da bir uyarı Efendimizin daveti Ebu Kudüs'te de ulaştı. Hep savaşıyor, hep Efendimiz'i yeryüzünden silmek istiyor. Ve ama işte Bizans kralı, kendilerinden çok daha büyük gördükleri bir devletin başkanı ne diyor ona? Ona söyle, soyunu sordum, içinizde yüksek bir soya sahip olduğunu söyledim. Peygamberler de böyle, toplumlarının içindeki en asil soydan gönderilirler yani Kureyş, İsmailoğulları İbrahim Aysam'ın Aranızda daha önce peygamberlik iddiasında bulunup bulunma bulunup bulunmadığını sordum. Veyahut da böyle bir peygamberlik iddiasında bulunan var mıdır diye dedim, sordum. Daha önce yok dedim. Daha önce böyle birisi olsaydı bu adam da kendisinden önce dile getirilen bu iddiaya uyup gidiyor. Bir de ben bu iddiayla çıkayım diyor der. Peygamberlik iddia etmeden önce onun yalan söylediğini duydunuz mu diye sordum. Hayır dedin. Ben de biliyorum ki halka karşı yalan söylemeyen Allah'a karşı da yalan söyleyemez. Size hiç yalan söylememişse Allah'a karşı nasıl yalan söyleyecek ben Allah'ın peygamberiyim diyecek. Ataları içinde hiçbir hükümdar, kral, melik, devlet başkanı gelip geçti mi diye sordum. Gelmediğini söyledin ataları arasında bir hükümdar gelmiş geçmiş olsaydı, bu da babasının hükümdarlığını, krallığını, saltanatını geri almaya çalışıyor derdim. O da yok. Ona uyanlar, yani Müslüman olanlar zayıflar mı yoksa toplumun ileri gelenleri mi diye sordum. Zayıfların ona daha çok inandığını söyledin. Peygamberlerin bağlıları da zaten böyle olur. Yani zayıf kimseler. Ona uyanlar, iman edenler artıyor mu, azalıyor mu diye sordum. Arttığını söyledin. İman işi de böyle zaten. Tamamlanıncaya kadar hep artarak gider. Onun dinine girenlerden bu dini beğenmeyip dönenlerin, dinden dönenlerin olup olmadığını sordum. Yok dedin. İman böyledir. İmanın tadı ve neşesi kalplere yerleşince artık onun beğenilmemesi mümkün değildir hiç anlaşmalarını bozar mı diye sordum. Bozmadığını söyledin. Peygamberler de böyle. Verdikleri sözden caymazlar, anlaşmaları bozmazlar. Onunla aranızda savaş olup olmadığını sordum. Onunla savaştığınızı söyledin ve devam ettin savaşları. Bazen onlar kazandı, bazen biz dedim. İşte peygamberlerin durumu da böyle. Onlar zaman zaman zor, ağır imtihanlardan geçerler. Fakat sonuçta başarılı olanlar ve zafer elde edenler Peygamberlerdir, onlardır beraberdeki Müslümanlar tabii. Size ne emre diyor diye sordum. Yalnız Allah'a kulluk edin. Ona hiçbir şey ortak koşmayın. Atalarınızın yaptığı putlara kulluğu yasakladığını söyledin. Yalnız Allah'a kulluk etmeyi, ona hiçbir şeyi ortak koşmamayı ve atalarınızın taptığı putlara kulluğu yasakladığını söyledin. Yani La ilahe illallah. Ha ve bütün din ve felsefeleri reddetmeye çağırdığını söyledim. Namazı, doğruluğu, iffeti, sözde durmayı ve emanete ihanet etmemeyi emrettiğini söyledim. İşte bunlar benim öteden beri çıkacağını bildiğim peygamberin özellikleridir. İşte bunlar benim öteden beri çıkacağını çıkacağını bildiğim peygamberin sözleridir. Ancak onun sizin aranızdan olacağını tahmin etmezdim. Senin bu söylediklerin doğruysa, şu ayaklarımın bastığı yerlere yakında o zat sahip olacaktır. Senin söylediklerin doğruysa, çok yakın bir zamanda şu ayaklarımı bastığım yerlere, yani benim ülkeme o zat sahip olacaktır. Onun yanına varabileceğimi bilsem, onunla buluşmak için her türlü zahmete katlanırdım yanında olsaydım ayaklarını yıkardım. Daha önce İncil'e inanan, İncil'den ayetler okuyan, belki elinde bozulmamış, tarif edilmemiş İncil de vardı, bilmiyoruz arka planı ama devam edeceğiz okumaya çok enteresan bilgiler gelecek. Yani Heraklius, Peygamber Asam'ı tanıdı ve onun peygamber olduğundan şüphe etmedi ama okumaya devam ediyorum olayı. Ondan sonra Heraklius, Dihye'nin elçiliği ile Busra emrine gönderilen ve onun tarafından Kayser'e ulaştırılan Peygamber Aleyhisselam'ın mektubunu istedi. Getiren adam onu Heraklius'e verdi. O da okudu. Mektupta şunlar yazılmıştı. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın kulu ve Resulü Muhammed'den Rumların büyüğü Heraklius'e. Selam hidayete tabi olanlara olsun. Seni İslam'a davet ediyorum. İslam'a gir ki selamete eresin. Seni İslam'a davet ediyorum. İslam'a gir ki selamete eresin. Müslüman ol ki Allah mükafatını iki kat versin. el kitaptan Müslüman olanlara iki kat sevap. Ayet öyle diyordu. Eğer kabul etmezsen senin halkın olan çiftçilerin günahı senin boynadır. Ey kitap ehli. Ey benim kitabım İncil peygamberim İsa diyen. Bizimlesin aranızda ortak bir kelimeye gelin. Hak bir kelimeye gelin. Allah'tan başkasına tapmayalım. Yalnız ilahımız Allah olsun. Ona hiçbir şey ortak koşmayalım. Yetti sınırlaması getirmeyelim. Bütün hayatımızda hakim o olsun. Rab ilah olsun. Allah'ı bırakıp da birbirlerimizi rabler edinmeyelim. Allah'ı bırakıp da birbirlerimizi rabler edinmeyelim. Allah'ın yerine biz rab ilah o olmayalım. Eğer yüz çevrilirse deyin ki şahit olun biz muhakkak Müslümanlarız. Ve son okuduğum cümleler Ali İmran Suresi 64. ayetin cümleleriydi. Var şunu da söyleyeyim bu mektup o gün Heraklius'e ise dünya üzerindeki bütün devlet başkanlarına özellikle Hristiyan dünyanın kendileri eğer hala Hristiyansa başka bir sistemin demokrasi, laiklik, sosyalizm gibi bir sistemin içine girmemişlerse işte Rusya, İngiltere, Fransa, Amerika ve Çin Budist ayrı sanki Çin'e gönderilen mektup da Kayseri'ye gönderilen mektup gibi düşüneceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mektuplara hala geçerlidir. Bu mektuplar onlara da ulaşacaktır ve ulaşıyor da zaten. Yani onlar da bu kitapları okuyorlar. Onlar da peygamberimizin davetinde karşı karşıyalar. İşte peygamberimiz bu mektubu gönderdi ve bu mektup bugün bize kadar da gelmiş oldu. Ebu Sufyan dedi ki, Heraklius sözünü söyledikten ve mektubu bitirdikten sonra yanında bulunan ileri gelenlerin sesleri yükseldi. Dedi ya, yanında olsaydım ayaklarını yıkardım, etraftaki bu sefer ileri gelen adamlar, baktılar ki Heraklius Müslüman olacak, kendi dünyaları çıkarları bitecek, Homurdanmalar başladı. Onların ne söylediklerini anlayamadım. Bu kargaşa içinde bizim dışarı çıkarmamız emredildi. Ve biz de görevler tarafından dışarıya çıkarıldı. Dışarı çıkıp arkadaşlarımla yalnız kalınca onlara dedim ki Ebu Kepşe'nin oğlunun İbni Ebi Kepşe'nin işi gerçekten büyüyor. Müşrikler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a İbni Ebi Kepşe derlerdi. Çünkü bu Ebu Kepşe putlara tapmayı reddeden ilk kimseymiş herhalde. Daha önce de böyle putlara karşı gelen bir özelliği varmış. Peygamberimiz de putlara tapmayı reddedince öyle diyorlar. Ebi Kepşe'nin oğlunun işi gerçekten büyüyor. Baksana bu Rumların kralı bile, devlet başkanı bile ondan korkuyor. Ben de Allah İslam'ı kalbime yerleştirinceye kadar hoşuma gitmese de Allah'ın Resulü'nün bu davasında galip olacağına kesin olarak inanmaya devam ediyorum zaman daha Müslüman değildi. Fetihten sonra Müslüman olacak. Ama sanki diyor kalbime onun doğruluğuyla ilgili bilgiler yerleşmeye başladı. Ve daha sonra daha sonra Humsa herhalde yine sarayına adamlarını çağırıyor Heraklius. Bu adama inansak ne olur diyor. Sanki Müslüman olduğunu söylüyor. Çünkü Roma'da bir arkadaşına mektup yazıyor. Ondan da aldığı haberlerle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hakkında hiç şüphe etmiyor. Fakat beraberindeki olduğu kimseler, komutanları ve devlet yönetimindeki etkin kimseler yaban eşekleri gibi dışarıya çıkmak istediler. Kapılar kapalıydı. Gelin dedi. Ben sizi denedim. Zaten ben dinimden vazgeçmedim dedi. Bu sefer kendisine secdeye kapandı. Müslüman olabilecekken dünya makamı ve çevresindekilerin etkisiyle Müslüman olmadan gitti rivayetlerden. Bunu anlıyoruz. Merak değil 2942 numaralı hadis sahihi Buhari ana başlık cihat ve siyer. Sel bin Saad anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber Savaşı'nda şöyle söylüyordu ve bende duydum. Ben bu sancağı yarın öyle birisine vereceğim ki Cenab-ı Hak onun elleriyle fethi gerçekleştirecek. Bunun üzerine herkes sancak kendisine verilecek ümidiyle ayağa kalktı. Sabah olduğunda hala herkeste bir ümit vardı. resul Ekrem Ali nerede diye sordu. Ali'nin gözünden daha solduğunu söylediler. Kerem Allah'ı ve şey, damadı. Nebi Aleyhisselam onun çağrılmasını emretti. Gelince de mübarek tükürüğünü Ali'nin gözlerine sürdü. Ali'nin gözleri o anda iyileşti. Radiyallahu anh. Sanki hiç hasta olmamış gibiydi. Gözlerindeki rahatsızlık giden Ali, radiyallahu anh, kerem ve şöyle dedi. Bu Yahudilerle bizim gibi Müslüman olmalarını sağlayıncaya kadar savaşacağız. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona şunları söyledi. Ağır ol bana. Önce onlara yakın uygun bir yere karagahını kurarsın. Ve sonra onları İslam'a davet edersin. Ali Efendimiz diyor ki, Bun, bunlar Müslüman olunca kadar biz bunlarla savaşacağız. Efendimiz diyor ki, dur bakalım diyor, acele etme. Önce onlara yakın bir yere karagahını kurarsın. Ve sonra onları İslam'a davet edersin. Bu sırada İslam'ın onlara farz kıldığı görevlerde söylersin. Allah'a yemin ederim ki, ey Ali, Sayende tek bir kişinin Müslüman olması, hidayete ermesi, senin için kızıl develere sahip olup, onları sadaka olarak dağıtmandan daha hayırlı. Ey alim, sen onların Müslüman olmasına çalış. Onlara İslam'ı götür. Gelin Müslüman olun de. Yani önce onları öldürmeyi değil, önce onları diriltmeyi düşün. Ve senin sebebinle, bir kişinin Müslüman olup olması senin kızıl develere sahip olup onları Allah yolunda sadak olarak dağıtmandan daha hayırlı. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka hadislerinde senin sebebinle bir kişinin Müslüman olması dünya ve içindekilere sahip olmandan daha hayırlı. Kızıl develere sahip olmandan daha hayırlı. Üzerine güneş doğan şeylerin en hayırlısı senin sebebinle bir kişinin Müslüman olması. Buna çabala, bunun için uğraş diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Tekrar ediyorum, bir Müslümanın çabası, bir ömür boyu bir Müslüman çabalasa, bir ömür boyu bir Müslüman düşünün, gece gündüz uğraşıyor, malını mülkünü feda ediyor. İnsanlar Müslüman olsun diye, hidayet bulsun ve cennete gitsinler. Diye. Bir ömür boyu çabasının sonunda bir kişi Müslüman olsa yeter. Bir kişinin dirilmesi bütün insanların dirilmesi gibidir. Bir kişinin dirilmesi Müslüman olması dünya ve içindekilere sahip olmaktan daha hayırlıdır. Bir kişinin Müslüman olması kızıl develere sahip olmaktan daha hayırlıdır. Hedef bu olacak diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İşte Ali Efendimiz de Önce onları İslam'a davet etti. Gelin Müslüman olun dedi. Çabası bu. Oldu. Gerçekten bir kişinin Müslüman olması demek, dünyalar kadar altın, gümüş, iki dünya ya sahip olmak falan nedir ki bunun yanında? Çünkü o bir kişi Müslüman oldu mu kurtuldu. Bir kişiyle kurtuldu diyelim. Hadi bir insan bir ömür boyu çabaladı. Gece gündüz malını mülkünü Allah yolunda feda etti. İnsanlar Müslüman olsun. Ben "Müslüman kalayım cennete gidelim." diye. Kimse Müslüman olmadı. Sadece kendisi Müslüman kaldı. Yetmez mi? Bir ömür boyu çabalamanın sonucu, bütün mal varlığını feda etmenin sonucu, her şeyi, her şeyi bitirmenin sonucu. Sen Müslüman kaldın, Rabbine Müslüman olarak kavuştun ve cennete gittin. Yetmez mi? Yeter, artar bile. Hedefi güzel belirle. Hedef dünya olursa çok basit. Bütün dünyanın değeri. Altınlarıyla, gümüşleriyle, petrollarıyla, saltanatlarıyla, devletleriyle, şehirleriyle, insanlarıyla bütün değeri Allah katında sinek kanadı kadar değildir. Sinek kanadı kadar değeri olsaydı dünyanın, diyor Muhammed Hasan, kafire bir yudum su vermez. Ama İslam, ama hidayet, ama bir kişinin Müslümanlığı ama senin Müslüman kalman her şeye değer. 2943 numaralı hadis sahih Buhari ana başlık cihat ve siyer kitabı. Ravi Enes bin Malik. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir kabileye savaş açtığı zaman sabah olunca kadar saldırıya geçmezdi. Onları kafile olamazdı. Sabaha kadar bekler. Eğer ezan sesi duyarsa geri çekilir. Çünkü bilmiyor civar kabilelerde kim Müslüman olmuş kim Müslüman olmamış. Hepsini bilmiyordu. Baktı ki ezan sesi duydu o zaman geri çekilir Demek ki bunlar Müslümanlar, kardeşlerimiz olmuş. Ezan sesi duymazsa sabah olduktan sonra saldırırdı. Biz Hayber'e gece vakti varıp karargah kurmuştuk. 2944 numaralı hadis. Yine Enes bin Malik, Resulullah bizi bir kabileye karşı savaşa çıkardığı zaman gece saldırıya geçmeyin diyordu. Ezan duyarsak zaten kardeşimiz olmazsa saldırır. Allah'ın izniyle devam edeceğiz hadisleri okumaya Cihat ve Siyer kitabındayız Sahih-i Buhari'den. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.